Bak video da çekiyorlar.
Kurulmuş amacı depremzede arkadaşlar hani yardımcı olmak için kurs bazında açtık. Yani kurs vermek için açmıştık da sonradan temel ihtiyaç olan bu nevresim, çarşaf, yastık gibi şeylerin üretimi için öğretmen arkadaşlarımızı topladık. Burada çalışan 25'e yakın İskenderun Halk Eğitim Merkezi'nin aynı zamanda depremzede olan öğretmen arkadaşlarımız İskenderun'da mevcut çadır kentlere, konteynerlara gerekli olan çarşaf, yastık ihtiyacını buradaki arkadaşlarla beraber gidermeye çalışıyoruz. Adet bazında günde 850-900 gibi adet olarak çıkıyor. Takım olarak da 200-250, 300'e yakın nevresim, çarşaf takımı çıkıyor. İskenderun Halk Eğitim'in bünyesine görev yapan giyim ve el sanatları öğretmenleri.
Arkadaşlarla kurs olarak burada başladık. Çadır kenttekilere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Tadilatlarını da yapıyoruz. Sadece hani çarşaf üretimi yapmadık. Biz ilk etaptan beri çadır kentlerde kalan depremzedelerin tadilatlarını da yaptık aynı zamanda. Çalışmalarımız her gün sabah 9'dan 4'e kadar devam ediyor. Yani herkes can gönülle çalışıyor. Hani biz bunu kurs olarak değil de depremzedelere yardımcı olmak için biz buradayız. Yoksa biz hepimiz gönüllü olarak başladık burada. Hiçbirimizin bir para talebi falan yoktu. İşte ilk etapta biz kıyafet de yaptık. Kıyafet dağıtımı da yaptık. Ürettik ilk etapta. Sonra kumaşlarımız Kızılay ve Kaymakamlık'tan geldikten sonra çarşaf nevresim takımı üretmeye başladık.
Al teyze sen de. Al ablam. Yaptığımız iş bir protokolü. Nevresim takımlarımızı çadır kentlerimize, konteyner kentlerimize dağıtım yapıyoruz. Son 3 aydır 28 bine yakın bir nevresim takımı dağıtımı yaptık bizler. İhtiyaç sahibi çadır kentlerimiz, konteyner kentlerimiz, vatandaşlarımızın yaralarına merhem olmaya çalışıyoruz. İlk günden beri zaten bizler sahadayız. Her şekilde yanlarında olmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz ki bazı çadır kentlerimizde ve konteyner kentlerimizde yemek çıktığı için orada gıda dağıtımımız yasak. İhtiyaç sahibi vatandaşlarımız da mahallelerimize ve muhtarlarımıza dağıtım yapıyoruz. Hiç ulaşamayan vatandaşlarımızı da birebir zaten listeden isimlerini bularak, arayarak şubemize çağırıyoruz. Şubemden dağıtım yapıyoruz. Son 10 gündür de şu ana kadar 650 vatandaşımıza gıda, hijyen ve nevresim takımı olarak dağıtım yaptık.